Neşeli Güzel kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Hadi başlayalım. Ben şimdi arkadaşlar ilk önce şunların üstünden teker teker zıplamak istiyorum. Şundan da, şundan da, şundan da ve şundan da ve şundan da ve şundan da. Evet. Geçtik. <laughs> Arkadaşlar geçer geçmez yandım. Neyse hadi parkurumuza devam edelim. Şimdi ben böyle zıplayayım ki arkadaşlar parkurumu tamamlayabileyim. Şimdi biraz kaydolayım. Heh, tamam. Ay! Arkadaşlar düştüm. Neyse hızlıca. Ya arkadaşlar. <laughs> Ya niye olmuyor? Çok sinirim bozuldu. Neyse hadi oyuna devam edelim. Bu sefer yavaş gideceğim. Ölmek istemiyorum çünkü. Hop. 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 Arkadaşlar. Ve ikizim de bu bölüme geçmiş hızlıca. İkizim düştü bu arada. Yavaşça devam ediyorum. Ve geçtim arkadaşlar. Biraz kaydolalım. Aha tamam. Tamamdır. Arkadaşlar Roblox bu sefer çok alışkın değilim arkadaşlar. Roblox'a alışkın değilim ya. O yüzden pek oynayamıyorum. Çok iyi oynayamıyorum. Ve yine öldüm. Neyse. Hemen devam edelim. <sighs> Ay arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar tam gaz devam ediyorum. Burada kaldım sanki. Öyle düşünüyorum. Ama yavaş yavaş gidersem başarabilirim diyorum. Ve devam ediyorum. Sıradayım arkadaşlar. Neredeyse olacak.
Arkadaşlar yavaş yavaş yapacağım. Çok da hızlı olmak istemiyorum. Çok kötü olabilir çünkü. Hop. Biraz şöyle, biraz şöyle. Arkadaşlar. Ya! <laughs> Ya arkadaşlar niye olmuyor? Çok sıkıldım ya. Direkt gideceğim. Önümden geçti kız ve yandım. Tekrardan gideceğim. Bu sefer yavaş olacağım. Biraz hızlı gideceğim. Yine de yavaş da olmam gerekiyor. Yoksa arkadaşlar çok kötü olacak. İşte birazcık daha ilerleyip sağa sola döneceğim. Birazcık ilerleyeceğim. Birazcık duracağım. Ve karşıya geçtim. Orada bir çocuk düştü bu arada. Şöyle çok az ileriye gittim. Uh diye bir ses geldi. Lütfen arkadaşlar sonu ölmeyeyim. Woohoo! Biraz kaydolayım şurada. Ve yaptık. Ya! Aa, gerçi iyiymiş. Ya arkadaşlar düştüm. En güzel yerdeydim ya. En heyecanlı yerdeydim. Bu arada sarıya gidiyordum. Ama sarıya gitmeden hızlıca geçeyim. Ya arkadaşlar öldü. U diyecekti demedi. Da parçalanmamıştım ama bu dedi bıraktı. Bakın birisi daha yandı. Lütfen artık ölmeyeyim. Woohoo! Biraz şurada kaydolayım. Bir daha oradan başlamak istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya geldim. Şimdi biraz kaydolacağım. Ve tam gazla devam edeceğim. İnşallah ölmem arkadaşlar. Burası çok tehlikeli. Burada ölmüyor musun? Çok şaşırdım arkadaşlar. Resmen ölmüyorsun. Ve bir dakika. Şöyle yapacağım. Geçtim arkadaşlar. Bir dakika, ben niye atlayacağım? Şuraya atlayacakmışım. Biraz kaydolacağım. Ve kaydoldum. Aa, bu çok kolay. Çok kolay dedim, öldüm arkadaşlar. Maalesef. Hop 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 hop. Direkt şuraya hoppa. Şimdi biraz kaydolayım. Hangi çubuk istiyorum? Ve yanlış. Şu yandaki diyeceğim. Bu sefer yandaki. Şu yeşil. Oo, yeşil çıktı. Şu. Yo. Şurası kaydolacağım. Ve oyna. Tam gaz devam ediyorum. Hop. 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 Ve hop. Biraz kaydolayım. Ve tam gaz devam. Hop, buraya bıraktım. Biraz kaydolayım. Evet. Hop. Hop. Uh dedik ve öldük. Şimdi bakın. Hop, çabuk olalım. Ay arkadaşlar ya. Arkadaşlar bugünlük burada yeter diyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.